Ben dedim ki madem ki Cenab-ı Allah bizi bu şeyleri verdi, ben emekli olduktan sonra bu bahçenin tümünü ben misafirle yediren diye and ettim.
Isparta'nın Sav beldesinde yaşayan seksen beş yaşındaki İbrahim Çakmakçı, otuz yıldır bahçesindeki meyveleri beldeye gelen ziyaretçilere ücretsiz ikram ediyor.
Bu bahçeye sekiz ay, dokuz ayın misafiri gelmesi için ne yapacağım, ne yapacağım diye düşündüm. Bunların yanında bir de çilek yaptım. Burada üç bin kök çilek şey var. Bunları bütün misafirlerimle ikramda bulunuyorum. Gelen giden kim gelse gelsin burada yiyor. Ben az da olsa şey de olsa her sene bu geleneğimi sürdürmek istiyorum. Çünkü bugün yapıp da yarın yedirmek olsa da bunun hiçbir manası olmaz. İlla ki ben esasen bu çilek üzerinde çalışmamın sebebi işte bu beş bin kişi eritmek için uğraşıyorum ben. Bu bahçeyi bin dokuz yüz doksan beşten bugüne kadar bu bahçede ne biterse bitsin hepsini başka birilerine hayırlara tavsiye ediyoruz. Buraya herkes gelsin, bu bahçeden istifade etsin.
Radyo yedi.